Merhaba, bu videomuzda sizlere cari hesap hızlı bilgi değişikliğinden bahsedeceğim. Yazılımımızda bulunan cari hesap hızlı bilgi değişikliği sayesinde cari hesap kartlarınızda çoklu bir şekilde bilgi değişikliği yapabilirsiniz. Bu işlem sizlere birden fazla cari hesap için türü, grubu, durumu gibi cari hesap kartında bulunan bilgileri güncelleme imkanı sağlayacaktır. Dilerseniz şimdi hızlı bilgi değişikliği işlemimize geçelim. Bunun için İşlemler sekmesinden Cari ve Cari Hesap Hızlı Bilgi Değişikliğine tıklıyoruz. Açılan pencerede toplamda 4 adet sekmemiz bulunmakta. Bunlardan ilki kayıt arama kriterleri sekmesi. Bu kısımda cari hesaplarımızı belirli kriterlere göre listeleyebiliriz. Bunlardan ilki kayıt tarih kriteridir. Kayıt tarih alanının yanındaki kutucuğa tıklayarak ekleme tarihi veya düzeltme tarihi seçeneklerinden birini seçtikten sonra yan tarafta bulunan tarih aralığından bir tarih aralığı belirleyerek bul butonuna tıkladığımızda belirlenen tarihte eklenmiş cari hesaplarımız karşımıza çıkmakta. Alt tarafta bulunan bu cari listeleme alanı Excel formatı gibi çalışmaktadır. İlgili kutucuklarda değişiklik yapmak isterseniz üzerine tıklayıp değişiklik yapacağınız bilgiyi girdikten sonra altta bulunan kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Kullanıcı alanından bir kullanıcı seçimi yaparak belirlediğimiz tarihteki seçtiğimiz kullanıcının kayıtlı cari hesaplarını listeleme imkanına sahibiz. Cari hesap türü alanından bir hesap türü seçerek sadece belirlediğimiz hesap türündeki carileri bulmak için bul butonuna tıklıyoruz. Müşteri hesap türündeki cari hesaplarımız listelenmiş oldu. Yine benzer şekilde cari hesap grubu alanından bir hesap grubu seçtikten sonra bul butonuna tıkladığımızda seçtiğimiz hesap grubundaki cari hesap kartlarımız listelenmiş oldu. Satış personeli alanından bir satış personeli seçerek bul butonuna tıkladığımızda seçtiğimiz personele ait cari hesap kartı karşımıza çıkmakta. İşlem şubesi alanından 3 noktalı butona tıklayabilir ve buradan bir şube seçimi yaparak buna uygun bir listeleme yapabiliriz. İşlem gören kutucuğuna tıkladığımızda belirlenen tarih aralığında hareket türünü ve hareket deposunu seçtikten sonra bul butonuna tıkladığımızda ilgili cari hesaplarımız listelenmiş oluyor. Bu kısımda son olarak başlangıç cari alanından bir başlangıç cari ve bitiş cari alanından da bir bitiş cari seçtikten sonra bir cari aralığı oluşturarak bul butonuna tıkladığımızda belirlenen cari aralığındaki cari hesaplarımızı listelemiş oluyoruz. Cari hesap hızlı bilgi değişikliğindeki kayıt arama kriterleri sekmesi genel olarak bu şekildeydi.